on üç yaşındaki evladını aramayı sürdürüyor sevgili Göfer ve kızı peşini asla bırakmıyor. Ben de bırakmıyorum. Bırakmıyor. Yani gerçekten çok üzülüyorum bu çocuk, çocukları özellikle kaçıranlara inanılmaz sinir oluyorum. Dün Göfer, sevgili Göfer adeta yalvardı. Birazdan çok önemli bilgi var, o bilgiyi sizlerle paylaşacağım ama önce dünü hatırlayalım lütfen.
Bir kenara attılar benim bu çocuğumu. Çocuğun sesini duyurmuyorlar, göstermiyorlar.
Yani babası Seydo Polat, dayısı, annesi, bütün aile on üç yaşındaki bir çocuğu kaçırıyorlar evet. Yani. Ama şunu söylüyorlar, biz de oğlumuzun nerede olduğunu bilmiyoruz.
Yalan söylüyorlar, yalan.
Yalan söylüyorlar, yalan yalan, asla inanma, asla inanma.
Yalan söylüyorlar.
Yalancı onlar, yalancı. Yani kaçırdılar bunu, ufacık çocuğu gelin yapacaklar. Kendileri aile yapacaklar bunu.
Ercan Elek gözaltına alındı. Yani nerede olduğunu bilenlerden biri.
Sayenizde oldu. Allah razı olsun. Siz sizin sayenizde zaten bu dosya hızlandı.
Estağfurullah ya. Yani.
Allah binlerce razı olsun sizden. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyorum. Allah rızası için benim sesimi artık duyun. Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Artık benim sesimi duyun. Ben yatağımda yatmıyorum. Allah için. Benim çocuğumu artık bana bulsunlar, versinler. Neden bulmuyorlar? Kafamı rahat yastığa katamıyorum. Yani Allah için yeter artık. Devletime sığınıyorum ben artık. Devlete yani kim yetkiliyse bunun başına benim çocuğumu bulsunlar, versinler bana. Allah için. Ya gittikleri yer belli belli. Mersin'deler.
Evliliği ne bilecek on üç yaşında çocuk? Seydo senin amacın ne? Amacın ne oğlum? Onu bir koş söyle. Amacın budur de. Biz de demek düşünek bakayım ona göre. Amacın ne senin? Neden saklıyorsun oğlum? Babası belli, kaçıran belli, eden belli. Bir yaşta çocuk sevgiyi, saygıyı ne bilsin o, ne bilecek, ne bilecek?
Siz...
Ne bilsin o çocuk?
Ah yazık.
Oturdum hüngür hüngür ağladım ben.
Elif Gülmez nerede? Attım tweet'e. Sizden de aynı şekilde katılım bekliyorum sevgili izleyiciler. Elif Gülmez nerede diye hep beraber bir farkındalık oluşturalım.
Elif benim yoldaşımdı, kardeşimdi. Her şeyimdi benim evlattan öte. Ben bilmiyorum ki nasıl yaptılar, nasıl ettiler. Benim çocuğumu aldılar, götürdüler.
Sevgili Göfer, dokuz Şubat'tan beri çocuğundan haber alamıyorsun. Dün anneni ve seni dinleyince gerçekten çok çok üzüldüm. Zaten emniyetle çok koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Dün yayından sonra ben Adana Emniyet Müdürümüzle konuştum. Mersin Emniyet Müdürümüzle konuştum. Onlar da çok yoğun çalışmalar yürüttüler. Özledin tabii ki yani evladını. dokuz Şubat'tan hiç, hiç duymadın mı sesini?
Hiç.
Hiç haber alamadın yani.
Yok.
Yani çok büyük, yani özellikle şey annen öldürülmüş olabileceğini düşündü torununun yani.
Yani sağsa neden sesi duyulmuyor bu çocuğun? İlla ki bir yerde görülür.
Yani senin tabii İstanbul'da kaçırılıyor, Çekmeköy'de kaçırılıyor çocuk.
Bunlar nereye saklanıyorlar? Çekmeköy'den.
İstanbul Çekmeköy'de bir, bir Mersin'e götürüldüğü işte iddiası vardı. Oradan da Adana'ya gitmiş olabilir. Çünkü oralarda akrabaları var bu Fikret Polat'ın. İşte Seydo Polat, bütün onların akrabaları falan. Çocuğu el birliğiyle kaçırıyorlar diye düşündünüz ama dün özellikle Yani tabii anneanne öldürülmüş olabileceğini düşün, düşünüyorum deyince ben de çok bir endişelendim. Ee, çok panik oldum. Ee, ve dün e, zaten onlar da çok yoğun çalışıyorlar. Ben biliyorum emniyetimizin ne kadar özveriyle çalıştıklarını. Hem Adana Emniyet Müdürümüze bütün bilgileri, her şeyi verdim. Ee, Mersin Emniyetimize bütün bilgileri Sayın Müdürüme verdim ve Adana'nın müdürüne de verdim. Ee, onlar Mersin'de e, gece operasyonlar yapıldı evlere. Vereceğim haber, hazır mısın?
Hazırım.
Ki dokuz Şubat'tan beri kayıp olan sevgili kızın Elif'i bulduk.
Bu Oy. Allah razı olsun. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
Gözün aydın, gözün aydın. Gözün aydın. Gözün aydın.
Neredeymiş?
Hepsini açıklayacağım. Ya ben de sana sarılayım. Valla kendim kızım bulunmuş gibi oldum yemin ederim. <laughs> Biz...
Allah'ım binlerce şükür ya Rabbim ya Rabbim.
Gözün aydın ya. Gerçekten.
Allah razı olsun senden.
Bak şunu, biz, biz aracıyız, hep onu söylüyorum. Ben gazeteciyim. Elimdeki bütün bilgileri tabii ki emniyetimize verdik, ihbarları verdik. Dün akşam hem Adana İl Emniyet Müdürümüze, Mersin İl Emniyet Müdürü'ne verdik. E, Mersin e, İl Emniyet Müdürümüz güzel haberi bana verdi. Ve e, detayları aktaracağım. Lütfen yerine yerine geç lütfen.
Tamam. Allah'ım binlerce şükür ya Rabbim.
E, Mersin İl Emniyet Müdürümüz e, Sayın Kamil Karabörk ve ekibine e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Müdürüm sağ olun, var olun.
Hepinizden Allah razı olsun. Tüm emeği geçenlerden.
Evet.
Binlerce razı olsun sizden. Siz beni sevindirdiniz.
Şimdi
Rabbim de her zaman sizi sevindirsin.
ay aşkım benim, aşkım benim. Ne dedin anlamadım.
Siz beni sevindirdiniz. Rabbim de sizi sevindirsin.
Ay canım benim ya. Ne yani ben
Allah her zaman yanınızda olsun.
ya bu bu programı her zaman yani hep söylüyorum, sizin programınız ve sonsuza kadar da sizin programınız olacak.
Çok sağ olun.
Ben sadece aracıyım. Siz bana başvuruyorsunuz, ben canla başla çalışıyorum. Emniyet canla başla çalışıyor. Savcılarımız canla başla çalışıyor.
Allah razı olsun hepsinden.
Gerçekten öyle. E, Mersin İl Emniyet Müdürü Sayın Kamil Karabörk'le dün akşam bir görüşme gerçekleştirdim. Sayın Müdürüm de akşam bütün o evlere, akrabaların olduğu evde talimat vermiş ekibine, çocuk şube ve diğer asayiş zannediyorum. Yanlış bir şey söylüyorsam, pot kırıyorsam lütfen affetsinler. Ekibine talimat verdikten sonra gece evlere operasyon yapıldıktan sonra senin e, kızını e, biz nerede olduğunu bilmiyoruz diyen e, Fikret'in halası var ya, götürmüş emniyete teslim etmiş. Ya hala işin içinde, e, Fikret'in babası işin içinde, e, hepsi işin içinde. Ya senin kızını oy birliği, ya el birliğiyle hepsi beraber kaçırıyorlar. Gözün aydın bir kez daha ya.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Yapanların da bana bu, bugüne kadar acı çektirenlerin de hepsinin ceza almasını istiyorum. Adaletin yerini bulmasını istiyorum. Bana ve çocuğuma yapılanların onların yanına kalmasını istemiyorum.
Canım benim ya. Ya bir an sen de bir karamsarlığa kapıldın, ben de bir karamsarlığa kapıldım. Dedim Allah'ım bul bulam bulamayacağız galiba. Ee, ama dün akşamki operasyondan sonra mecbur kaldılar ve bizim ısrarlı yayınlarımızdan sonra emniyetin de ısrarlı ve e, Sayın Savcımızın tabii talimatıyla bunlar yapılıyor.
Allah razı olsun.
Sayın Savcımıza da Mersin e, Savcımıza da çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Savcılarımıza hepsine gerçekten sonsuz teşekkür ediyorum. E, ama Sayın Kamil Karabörk ve ekibi gece bu baskınların ardından e, yani dayanamadılar bu prese ve bizim yayınlarımıza dayanamadılar ve senin kızını teslim etmek zorunda kaldılar.
Yeliz mi teslim etmiş?
Halası diye biliyorum, ismini bana söylemediler, o kadarını söyleyeyim. Yani hala hala teslim ediyor. Atır, gidiyor ve senin kızını Mersin Emniyetine teslim ediyor. Gözün aydın bir tane.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Ee, senin
Şükürler olsun ya Rabbim.
mutlu mu? Bir dakika, bir dakika sus bir onu.
Sanki vallahi bugün dünyaya gelmişim gibi.
Öyle mi?
Bütün yük kalktı üstümden.
Canım ya.
Allah'ım binlerce şükür ya Rabbim.
Gözün aydın gerçekten ya. Özlemişsindir şimdi kızını.
Çok özledim.
Burnunda tütüyordur ya.
İnsanın evlatı. Yani evlatla sınanmak çok zor bir şey. Onun tarifi yoktur. Ya yani ölse var ya, yani ölümden de kötü bir şey bu. Yani yine gidersin mezarında ağlarsın, sızlarsın. Kayıp çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey.
O belirsizlik.
Hele bir sesini de duymamak. İnsanın aklına her şey geliyor.
Bak biliyor musun, senin o gözündeki o sevgiyi gördüm ya, kızına dönük o sevgiyi gördüm ya, çok yemin ederim yani. O gözlerinden o sevgi böyle fışkırıyor kızına doğru. Onu gö- görünce dedim Didem devam et.
Elif, Elif'i ben çok seviyordum. Bütün çocuklarımı seviyorum. Hepsini seviyorum. Benim onlardan başka kimsem yok dünyada. Önce Allah sonra onlar. Ben sahipsiz bir insanım.
Bak ama bir şey söyleyeyim. Adana Emniyet İl Müdürümüzde, Mersin İl Emniyet Müdürümüzde, Sayın Kamil Karabörk'te hepsi. E, hemen zaten önceden çok baskınlar falan yapıldı ama müdürüm dedim ya, öldürüldüğünü düşünüyorlar, çok üzgünler. Dolayısıyla bir şey yapılabilir mi? Ve e, Sayın Savcımız, işte İl Emniyet Müdürümüz, onların hepsi harekete geçtiler. Ve baskınların sonucunda, bizim de ısrarlı yayınlarımız sonucunda, senin de kızına olan tutkun sonucunda, ay canım benim ya.
Allah hepinizden razı olsun. Ne kadar dua etsem azdır. Vallahi ne kadar dua etsem azdır size.
Ay estağfurullah.
Rabbim binlerce razı olsun sizden.
Allah senden de razı olsun. Şöyle, şimdi e, gerçekten e, yani biz güzel bir aileyiz. E, gerçekten Vazgeçme izleyicileri daha önce beni izliyorlar, güveniyorlar. Ben de bu güvene layık olmaya çalışıyorum. Bunu kalben söylüyorum. Yani benim herhalde en çok o yönümü seviyorlar. Çok ısrarcıyım, bazen fazla ısrarcıyım. Ona da sinir olanlar da var ama. Yani evlatlarının arkasında duranlar ya da gerçeklerin arkasında duranlar, ben de sonsuza kadar senin yanında durmaya devam ederdim. Ama şükürler olsun o kadar sürmedi ve biz kızını yani bir haftalık yayın sonrasında kısa bir zamanda bulabildik.
Allah razı olsun.
Bu da bana nasip oldu, şükürler olsun, sağ olsun.
Allah binlerce razı olsun.
Evet.
Çok sağ olun.
Şimdi şöyle, Şimdi şöyle. Ee, Sayın müdürümden bu haberi alınca yani öyle bir havalara uçtum ki kendi kızım bulunmuş gibi oldum gerçekten. O kadar sayın müdürüm de şaşırdı, böyle o kadar mutlu oldum. Ya çünkü on üç yaşında bir çocuğu kaçıramazlar ve on üç yaşında bir çocuğu gelin yapamazlar. Yapmasınlar. Bu zihinsel değişim, yani bu gerçekten bu zihniyetin de değişmesi gerekiyor. Bu zihniyet değişikliğine o kadar çok ihtiyacımız var ki. Şimdi senin kızını teslim ettiler, onu söyleyeyim, merak ediyorsun çocuk şu anda nerede? Çocuk şu anda e, İl Sosyal Hizmetlere verildi ve yurda verildi ve devlet korumasında. Biz seni buradan hemen Mersin'e göndereceğiz. Sen de kızını oradan teslim alacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Gözün aydın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Gel seni sarılayım, seni uğurlayayım oraya doğru. Anneanneye de selam, bana güveniyordu.
En çok güveniyordu.
Evet. Vallahi.
Ne zaman gideceğim?
Şöyle. Ee, tamam, çok teşekkürler. Vallahi çok sağ olun. Ee, yani mahcup olmadığım için size çok mutluyum ama en çok annene mahcup olmadığım için mutluyum. Bunu söyleyeyim, ona söyle.
Tamam, söylerim.
Çok selam söyle, ellerinden çok öpüyorum.
Allah.
Ee, bu arada gerçekten yani ben istemem ki hiçbir çocuğun kaçırılmasını, evden gitmesini ama çocuklarınız eğer evden kaçıyorsa ya da kaçırılıyorsa ben burada sizin için yapıyorum bu programı. Bana güvenebilirsiniz. Sonsuza kadar siz arkasında durduğunuz sürece ben de yayınlara devam ederim. Öyle sizin kızınız öyle ya da böyle bulunması için çok büyük bir çaba sarf ederim. Emin olun emniyet de aynı çabayı sonsuz e, e, şey yapıyor, sarf ediyor bu çabayı ama ekran çok büyük bir güç. E, bu gücü istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, bana gelebilirsiniz. Ekran sizin. Bu halkın bu ekran. Buna emin olabilirsiniz. Seni uğurlayacağız, organize edecekler. Tamam, tamam mı?
Tamam.
Hadi gözün aydın. Evet. Oh be, rahatladık değil mi? <laughs> Çok güzel, çok mutlu olduk. Şimdi tweet de atamıyorum ya, tweet de atacağım birazdan. Allah'ım. Gözümüz aydın. Vallahi. Sayın, Sayın Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Hemen Adana İl Emniyet Müdürümüzü de söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten o da çok büyük bir çaba sarf etti. Hemen Adana Emniyet Müdürümü de söyleyeceğim. Hemen lütfen. Bu arada e, İmren